Olay günü e, pazar günüydü. on üç sıfır beş sıralarıydı. E, beş numaralı hattı kullanmaktaydım. Mehmet Akif Ersoy mahallesindeydik sanırım. E, güzergahımda ilerlerken arkamda çocuğun öksürdüğünü gördüm. Öksürdü. Nefesinin tıkandığını hissettim. Aynadan baktım. Annesi bir panik içindeydi. E, panik olduğunu görünce hemen durdum. Arabanın el frenini çektim, imdatı çektim. Hemen çocuğu kucağıma aldım. Heimlich manevrası yaparak e, üçüncü veya dördüncü vuruşumda çocuğun nefesini aldığını gördüm. Yani çocuğun yüzü mosmordu. Nefes alamıyordu. E, Heimlich manevrasından sonra çocuk kendine geldi.
Çocuğun boğazına bir şey mi kaçmıştı? Neden?
Vallahi e, çocuğun boğazından bir şey çıktı. Ama tam olarak net göremedim o panikte. E, üçüncü, dördüncü vuruşumda kendine geldi çocuk. Yani yüzü, gözleri falan yerinden çıkacak gibiydi. Yüzü morarmıştı bayağı bir. Ee, su verdim. Kendi suyumdan verdim. İçmedi çocuk ama bir yudum aldı almadı tam olarak da net hatırlamıyorum. Yani çocuk kendine geldi sonrasında.
Ee, Heimlich manevrasını nasıl öğrendiniz?
Ee, efendim Heimlich manevrasını e, ilk işe başladığımızda Karaman Belediyesi'nde işe başlamadan önce bize bu eğitimi verdiler. Ee, ilk yardım eğitimini aldık yani. Karaman Belediyesi verdi bize bu eğitimi. Ee, geçmişi de vardı bir eğitimimiz bu konuyla alakalı. İlk yardımla alakalı bir eğitimim vardı. Burada da verdiler. Bilgimiz var.
Çocuğu kurtardıktan sonra annesinin tepkisi ne oldu?
Teşekkür etti. Ee, Allah razı olsun dedi. Çok çok teşekkür etti. Sevindi, mutlu oldu. Ben de bu olaydan dolayı mutluyum. Ben de kendimle mutlu oldum. Ne mutlu bana. Yani gurur duyuyorum şu anda. Bir çocuğun hayatını kurtarmak güzel bir şey. Onlar bizim geleceğimiz. Mutluyum yani. Bütün şoför arkadaşlarımın böyle bir eğitim almasını istiyorum. Böyle bir şeyler şart yani. Eğitim şart. İlk yardım eğitimi şart. Yani bizim bu yaptığımız işte ilk yardım eğitimi şart. Olay e, güzergahımda ilerlerken arkamda şu koltukta sağ karşılıklı olan koltuklardan bir tanesinde bir bayan kucağında bebekle oturuyordu. E, aynadan çocuğun öksürdüğünü gördüm. Ve yüzü morarmaya başladı. Aynadan hepsi görünüyor zaten. Yani dikkatimi çekti. Belli çocuğun nefes alamadığını hissettim. Hemen imdatı çektim. Yerimden kalktım. Şu bölgede, şu koltukta oturuyordu hanımefendi. Çocuğu kucağından aldım. Heimlich manevrası tam bu bölgede Heimlich manevrası yaparak çocuğun nefes almasını sağladım.
Tebrik ediyoruz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Tebrik ederim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.